Yeni bir çarşamba, yeni bir yurt dışı bölümüyle biraz sonra birlikte olacağız. Bugün yedi Eylül iki bin yirmi iki Çarşamba ve her çarşamba olduğu gibi yine yurt dışı otel önerileri bölümleriyle karşınızdayım. Ağustos'ta en iyi yaz tatil otellerini yapmıştık. Eylül'de en iyi sonbahar tatil otellerini yapacağız. Ve yirmi sonbahar oteliyle, dünyanın en iyi yirmi sonbahar oteliyle karşınızda olacağım. İlk beşi, yani yirmi ile on altı arasındaki sıralama şimdi karşınızda. Efendim yirminci sırada nefis bir bölge ve olağanüstü bir otel var gerçekten. Bu bölgeyi ziyaret ettiğimde Slovenya Bled bölgesinden bahsediyorum. Slovenya'nın Bled Gölü'nü ziyaret ettiğimde büyülenmiştim. Hala orada çektiğim fotoğraflardan böyle kanvasa uyarladığım ve yaptırdığım tablolar evimin salonunu süslüyor. O kadar güzel bir yer Bled bölgesi. Hele sonbaharda müthiş bir yerden bahsediyoruz gerçekten. İşte Bled Slovenya'dan size olağanüstü bir otel getirdim. İsmi Villa Bled. Villa Bled serimizin yirmi numaralı oteli. Dünyanın en iyi yirmi numaralı sonbahar oteli. Ve bu otelde göl manzaralı bir suite, altmış beş metrekarelik bir suite'den bahsediyoruz. Ve kalış tarihi de bir gece. Hep bir gece seçiyorum bu otelleri biliyorsunuz. on Ekim. Yani sonbaharın çok keyifli bir zamanında on Ekim'de bir gece iki yüz doksan euro. Yani bugünkü kurla Türk lirası karşı gecelik beş bin iki yüz altmış Türk lirası. Villa Bled. Slovenya'ya gidiyoruz efendim. Buyurun.
Dünyanın en iyi sonbahar otelleri listesi on dokuz numara. Bu kez sizi Amerika Birleşik Devletleri'ne götüreceğim. Kaliforniya eyaletinin San Diego şehrine. Yani böyle Meksika sınırına en yakın Pasifik Okyanusu şehrine, öyle söyleyeyim. Ve orada olağanüstü bir oteli ziyaret edeceğiz birlikte. Fairmont Grand Del Mar. Fairmont grubunun, dünya ünlü Fairmont grubunun bir otelidir bu. Ve olağanüstü bir oteldir gerçekten. Bir kere otelin şöyle özellikleri var. Los Peñasquitos koruma bölgesi, yani Milli Parkı'nın, e, Meksika'ya da uzanan Meksika-Amerika ortak Milli Parkı'nın kanyonunun ortasında duruyor. Çok güzel bir yerde. San Diego'nun ünlü e, tema parklarından bir tanesi olan SeaWorld, yani su dünyası sadece yirmi kilometre mesafede bu otele. Del Mar gibi, La Jolla gibi, Solana gibi çok ünlü San Diego plajlarına gerçekten çok kolay ulaşabiliyorsunuz ve otelden ücretsiz servis var. Sizi götürüp getiriyorlar ve gerçekten dünya ünlü de bir golf oteli aynı zamanda. Bu otelde bir yatak odalı ve şömineli bir suite'in fiyatını söyleyeceğim şimdi size. Bu suite doksan üç metrekarede efendim. Tarih de on Ekim'dir. on Ekim'de bir gece tam iki bin iki yüz yirmi iki euro. Şaka gibi ama böyle rakam. iki bin iki yüz yirmi iki euro. Yani Türk lirası karşılığı kırk bin üç yüz lira bu otelde bir gece kalmanın. on dokuz numara Fairmont Grand Del Mar, San Diego, Amerika Birleşik Devletleri.
on sekiz numaralı otelimiz için Kuzey Afrika'ya gidiyoruz. Fas'a. Fas'ın e, seyahat edilmesi en otantik yerlerinden bir tanesi Marrakeş. E, ve Marrakeş'te Selman Marrakeş isimli müthiş bir sonbahar oteli var bence. Bu otel Marrakeş merkeze on dakika mesafede ve e, içerisinde çok büyük bir ahır var. Ve bu ahırda safkan Arap atları var. Yani bildiği safkan, orijinal Arap atları var. Hani görebilirsiniz, fotoğraf çektirebilirsiniz. Olağanüstü bir spası var gerçekten. Çok ünlüdür spası ve Arap Endülüs tarzıyla inşa edilmiş bir otel. Bu otelde size iki tane oda fiyatı vereceğim. Hani karşılaştırabilin diye. Böyle mütevazı, sakin, standart bir odasının fiyatı altı yüz elli iki euro. Hangi gün? on Ekim'de bir gece. altı yüz elli iki euro oda kahvaltı. Bunun da karşılığı gecelik on bir bin sekiz yüz elli Türk lirasına geliyor. Ama böyle güzel bir odasında, hazır böyle bir otele gittim bari özellikli bir odada kalırım derseniz o zaman teraslı bir suite'i var yüz yirmi metrekare ve bu teraslı suite'inin fiyatı da gecelik bin iki yüz elli euro seviyesinde, yani yirmi iki bin yedi yüz lira bugünkü kurla. Buyurun Fas'a gidiyoruz. Marrakeş'e, Selman Marrakeş. Dünyanın en iyi sonbahar otelleri on sekiz numara.
on yedi numarada fiyatıyla sizi şaşırtacak bir otel var. Çünkü olmak için en pahalı olmanın gerekmediğinin ispatı gibi bir otel. Uzaklara gideceğiz. Ee, Yeni Zelanda efendim. Yeni Zelanda'nın Devonport balıkçı köyüne gideceğiz ve müthiş bir otelle karşınızda olacağız. İsmi Peas and Plenty Inn. Bir aile işletmesi, bir karı koca işletiyor. Judy ve Gary işletmecileri. Olağanüstü bir tesis yapmışlar. Dünyaca ünlü bir tesis haline geldi gerçekten. Ve bu balıkçı köyünde bin sekiz yüz seksen yılından beri var olan bir bina, bir villayı otel olarak düzenlemişler ve şu anda o şekilde işletiyorlar. Bu otel Auckland'ın, Yeni Zelanda'nın Auckland kentinin dünyaca ünlü Takapuna plajına sadece on dakika mesafede. Yani plaja da çok yakın. Fransız Provence bölgesinin mimarisiyle inşa edilmiş bin sekiz yüz seksen yıllarında bu villa ve İngiliz antikaları var içerisinde. Az sonra göreceksiniz. Çok keyifli, çok güzel bir otel gerçekten. Suite'inin fiyatını vereceğim ama suite dediğim bile yirmi metrekare. Yani öyle çok şaşalı, çok büyük bir odadan bahsetmiyoruz. on Ekim'de yirmi metrekarelik bu odasının fiyatı sadece yüz seksen dört euro. Hani az önce iki bin eurolar falan anlatıyordum. Bu kez yüz seksen dört euro. Yine çok pahalı elbette. üç bin dört yüz Türk lirasına tekabül ediyor gecelik ama bu listenin içerisindeki en ucuz otel diyebilirim. Fakat ucuz olması olağanüstü olmasını değiştirmiyor. Buyurun on yedi numara Peas and Plenty Inn, Devonport, Yeni Zelanda.
Dünyanın en iyi sonbahar otelleri listesinde geldik on altı numaraya. Alışılmışın aksine bu kez size her şey dahil bir otel vereceğim. Mecbur, çünkü başka seçenek yok o bölgede. Her şey dahil olmak zorunda otel. Az sonra anlayacaksınız. Efendim Tanzanya'ya gideceğiz. Serengeti Milli Parkı'na. Otelimizin adı One Nature Yarus Viga Serengeti. Müthiş bir otel ama bir çadır otel. Çünkü bir koruma alanının ortasında beton inşa etmek falan mümkün değil Tanzanya'da. altmış üç metrekare lüks savana manzaralı bir çadırdan bahsediyorum şimdi size. Peki bu Serengeti'nin özelliği ne, olayı nedir? Öyle anlatalım. Bir kere dünyanın en önemli milli parklarının başında geliyor. Ve bu otel, yani One Nature Yarus Viga, tam Serengeti'nin göbeğinde duruyor. Hatta dünya otoriteleri diyorlar ki büyük göçün en güzel seyredileceği yerde duruyor. Büyük göç Afrika'da binlerce insanın her sene seyretmek için e, Tanzanya'ya ve Kenya'ya geldiği çok önemli bir doğa olayı, bir hayvan göçünden bahsediyoruz. E, Büyük antilop göçü diye geçer, büyük göç diye geçer. Ağustos ve Ekim arasında en keyifle izlenir. Çünkü o tarihlerde hayvanlar göç ediyorlar. Tabii iklim değişikliğinden dolayı biraz kayabiliyor ama ara, ana tarihler bunlar. Ben de on Ekim tarihini seçtim sizin için. on Ekim'de bu tesiste kalmak için bir gece için ödeyeceğiniz fiyat üç bin altı yüz yirmi yedi euro. Yani Türk lirası karşılığı bugünkü kur tabii ki altmış beş bin sekiz yüz otuz Türk lirası. İyi tarafı her şey dahil, en başında söyledim. Neden? E, bir koruma alanının, bir savananın ortasındasınız. Zaten hani kapıdan çıkıp da bir yere gidip bir şey yeme şansınız yok. O yüzden tesis, her şey dahil bir tesis. Buyurun. Dünyanın en enteresan, en iyi sonbahar otelleri on altı numara One Nature Yarus Viga Serengeti, Tanzanya.
Ümit ediyorum çok keyifli bir seri olacak bu da. dört Eylül çarşambasında ilki bugündü. Önümüzdeki üç Eylül çarşambasında bu listeyi tamamlayıp dünyanın en iyi sonbaharda gidilecek sonbahar otellerini bitirmeye gayret edeceğim. Beğendiyseniz şu işareti esirgemeyin lütfen. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapın. Yaptığınız yorumlara, sorduğunuz sorulara kırk sekiz saat içerisinde yanıt vermeye gayret edeceğim. Bir daha söylüyorum, henüz iki bin yirmi üç fiyatlar açıklanmadı. Kasım'ın sonu gibi açıklanmaya başlayacak. Kanalı takip ederseniz iki bin yirmi iki Kasım'ın sonundan itibaren erken rezervasyon fırsatlarıyla karşınızda olacağız. Cumartesi sabahı görüşmek üzere. Hoşça kalın.